Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir önceki videomuzun devamı olarak hemen e, çekiyor olduk. Yani temel analiz videomuzun ikinci kısmı. Ne dedik arkadaşlar? Listelendiği borsalar her zaman önemlidir dedik. Binance en büyük borsadır. Binance'da listelendiğinde bir güvenilirlik e, tabii ki olur. Çünkü Binance öyle her projeyi listeletmez arkadaşlar. Aynı zamanda burada listelenmek için ödemeniz gereken bedeller vardır. E, her borsa için bu böyledir. Kiminde kolay listelenir, kiminde zor listelenir, kiminde hiçbir zaman listelenmez, kiminde listelendikten sonra delist edilebilir. Yani piyasadan çekilebilir arkadaşlar. Buradan temel analiz kısmımızdan piyasalar kısmından, market kısmından eğer İngilizce kullanıyorsanız dediğim gibi bir en azından listelendiği borsalara göz atmak her zaman önemlidir arkadaşlar. E, bu kısımda da zaten web sitelerini açtık. E, Binance Smart Chain scan ağlarına bakıyor olacağız. Bunları da söylemiş olalım. Daha sonra bir video ilerleyen kısımda onlara e, bakıyor olacağız. Buradan geçmiş veriler kısmından aslında bu bizi ilgilendiren bir e, durum e, diyebiliriz. Çünkü gün gün fiyatını, açılışını, kapanışını, en düşük seviyesini, en yüksek seviyesini buradan görebiliriz arkadaşlar. Ben şimdi bir dili tekrar İngilizce yapmak istiyorum. E, buradan dediğim gibi açılışını, kapanışını, e, değerlerini, hacmini, market değerini gün ve gün görebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda yani historical data dediğimiz geçmiş e, veri kısmı da bizim için önemli. Buradan wallet kısmından ise e, wallet'ları, cüzdanları hangi cüzdanlarda olduğunu görebiliyoruz. Trust Wallet'ta, Math Wallet'ta, Trezor'da, Ledger'da e, varmış, bulunuyormuş. En önemli kısımlardan biri ise News kısmı, yani haberler kısmı arkadaşlar. Bu projeyle alakalı tüm haberleri ne yapabiliriz? CoinMarketCap web sitesine gelip News kısmından görebiliriz arkadaşlar. Buradan gelip örneğin bu haberi gözümüz çarptı. Bu haberi yeni sekmede açabiliriz. Eğer İngilizce bilmiyorsak sağ tıklayıp Türkçe diline çevir deyip e, haberin ne olduğuna bakabiliriz. AVAX iki yüz otuz milyon dolarlık özel satış açıklarken AVAX tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı şeklinde bir haber. AVAX yeni bir A T H yapıyor, yani tüm zamanların en yüksek seviyesini e, görüyor demiş. Bu haberi detaylı bir şekilde inceleriz. Bunları not ederiz. Tüm her şeyi birleştirdikten sonra temel analizin ardından yatırım yapıp yapmayacağımızı kararlaştırırız arkadaşlar. Dediğim gibi buradan tüm haberlere ulaşabiliyoruz ve önemli şeylerden bir diğeri de e, haberler kısmında içeriğin doluluğudur arkadaşlar. Yani bazı projeler vardır. Haberler kısmında iki aydır, üç aydır, beş aydır hiç haber yoktur. Bu da demek olur ki e, o proje aslında canlı bir proje değildir. üç aydır ses soluk çıkmayan bir proje I C O projesi değilse eğer ne kadar e, elle tutulur bir projedir? O da sizin yorumunuza kalmış. Örneğin AVAX'a baktığımızda bir gün önce haber olduğunu, hatta bir gün, bir gün yani dün beş altı hatta on on beş tane haber olduğunu e, görebiliyoruz. Bir gün içerisinde çıkan haberler bunlar arkadaşlar. Bu da bize güven verir. Buradan Socials kısmından ise e, Twitter'a, hatta Reddit'e iki kısma da bakabiliriz. Yani sosyal medya kısmı burası. Buradan ne yapılır arkadaşlar? Twitter kısmından yine haberleri takip edebiliriz. Kim ne yapmış? Yani aslında bu AVAX'ın örneğin retweetlediği bir e, habermiş. Neymiş? AVAX e, listelen, listelenme haberiymiş arkadaşlar. Daha sonrasında yine retweetlediği e, merkeziyetsiz bir borsada bir şeymiş. Yine o haberi retweetlemiş. Az önce okuduğumuz iki yüz otuz milyon dolarlık yatırım haberini. Yine AVAX'ın kendi paylaşımını görebiliriz. AVAX'la alakalı konuşulan şeyleri görebiliriz. Buradaki sol kısımdan, tweet kısmından. Sağda ise Reddit'teki, Reddit nedir arkadaşlar? Yabancı bir sosyal medya platformudur. Burada çoğu coin, çoğu token tanınmıştır. Hatta şu an belki market listemizde olan çoğu coin, token Reddit'te e, popülerlik kazandıktan sonra o raddelere gelmiştir. Örneğin Dogecoin bunun en büyük örneğidir arkadaşlar. Reddit'te kripto borsası adına iyi bir e, platformdur. Reddit'te, Reddit'te de göz atmak her zaman iyidir arkadaşlar. Yani Dogecoin çıkmadan e, çıktıktan sonra beş altı yıl sonra popüler oldu. Bir anda Reddit'teki birkaç paylaşımın gelmesinin ardından e, Dogecoin bir anda zirveleri gördü. Elon Musk'ın dikkatini çekti. Elon Musk paylaşmaya başladı. Daha sonrasında Dogecoin'in durumunu zaten herkes biliyor arkadaşlar. O yüzden Reddit haberlerine de Reddit yorumlarına da e, dikkat etmenizi öneririm. Gerçekten kaliteli insanlar olduğunu söyleyebilirim. E, buradan ratings kısmından yine e, göz atabiliriz. Analyze yani analiz kısmına yine bakabiliriz. Bu aslında çok önemli e, değil arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Web sitesini inceleyeceğiz dedik. Web sitesini açtık. AVAX'ın web sitesi neymiş? AVAX'ın olayı neymiş? Şimdi kendi analizimizi yapalım. Önce sayfayı isterseniz Türkçe diline çevir diyelim. İnanılmaz hızlı, düşük maliyetli ve çevre dostu olarak kendilerini özetlemişler ve burada güzel bir animasyon yaptığını görebiliriz. Aslında yaptığı işlemleri genelde ilk sayfada, birinci sayfada bizlere projeler hızlı bir şekilde e, görsellerle, yazılarla, sloganlarla hemen anlatıyor olurlar. Hemen olayını AVAX bize belli etmiş oldu. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Yine temel analizimize devam ediyoruz. Ne demişler? Hızlı, düşük maliyetli, özel ve geniş, e, genel özelleştirilmiş blok zincirleri, blockchain'leri minimum donanımla milyonlarca doğrulayıcı ölçeklendirin şeklinde projeyi bu şekilde anlıyoruz. Öncelikle yorumluyoruz. Daha sonra buradan e, web sitemize devam ediyoruz arkadaşlar. Çığ üzerine kim inşa ediyor? AVAX üzerine kim inşa ediyor? Burada e, ortaklıkları bir nevi aslında söyleyebiliriz. The Graph, yani aslında AVAX tabanlı Chainlink, e, Polyient Games, Trust Token gibi e, projelerde de olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca burada bir karşılaştırma olduğunu görüyoruz. Diğer e, kripto paralarla Bitcoin, Ethereum ve AVAX'ın karşılaştırılması burada iki saniyede olduğunu, işlem, işlemsel kesinliğin iki saniyede, Bitcoin'de ise altmış dakikada, Ethereum'da ise altı dakikada olduğunu e, bizlere iletmişler. Yani aslında AVAX bu noktada hem Bitcoin'i hem Ethereum'u e, yenmiş bir nevi diyebiliriz arkadaşlar.
Buradan yine detaylara bakabiliriz. AVAX'ın olayına, kod zincirine, e, yani AVAX bunu nasıl başarıyor gibi şeklinde yorumlamalarda buradan bakabiliriz. Yani bu şekilde teknik analizimiz dediğimiz gibi yapacağımız her şey e, bu şekilde devam eder. Yine Telegram gruplarını, Twitter gruplarını, Discord yine bakabiliriz. Buradan yol haritalarını görebiliriz. E, daha sonrasında hatta burada geliştiricilerini e, öğrenebiliriz arkadaşlar. Projedeki geliştiriciler aslında çoğu zaman e, önemlidir. Kim olduğu, kim olmadığı önemlidir. Eğer e, geliştiricilerini paylaşmışlarsa örneğin burada e, geliştiricileri yer almakta. Bunları LinkedIn hesaplarına göz atabiliriz. Sosyal medya hesaplarına göz atabiliriz. Daha önce buldukları projeleri göz atabiliriz arkadaşlar. E, bu tür şeylere göz atabiliriz. Yol haritaları da buradaymış. iki bin, e, ayrıca geçmişteki yol haritalarını başarıp başaramadığına da e, göz atmak her zaman önemlidir. Yani yol haritası nedir arkadaşlar? Yapacağını iddia ettikleri şeyler veya yaptıkları şeyler. Örneğin iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde, yani e, January'den Mart'a, Ocak ayından Mart ayına kadar ne demişti arkadaşlar? E, buradan platformda yapacakları şeyler, AVAX platformda yapacakları şeyler. Buradan örneğin yüzde elli transfer ücretini düşüreceğini söylemişler. Daha sonrasında örneğin biz bunu gördük. Ne yaptık arkadaşlar? Bunu araştırma altına aldık. Gerçekten düşürebildiler mi, düşüremediler mi? Ya da bunu ertelediler mi? Örneğin e, şu da olabilir. Ne yapmışlardır arkadaşlar? Bu projeyi görmüşlerdir. Bu iddiayı koymuşlar ortaya. yüzde elli transfer ücretimizi düşüreceğiz demişlerdir. Ancak düşürememişlerdir. Ne yaparlar? Bunu ertelerler. Ne, nereye ertelerler? Örneğin iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğine geliriz, bakarız. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreği nedir arkadaşlar? Birinci çeyreği Ocak, Şubat, Mart'tır. İkinci çeyreği Mart, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar gider arkadaşlar. Yani üç ay birinci çeyrek, üç ay ikinci çeyrek, üç ay üçüncü çeyrek, dört ay dördüncü çeyrek şeklinde gider. on iki ayı dörde bölün, her üç ay bir çeyrek, bir çeyreği ifade eder. Ne dedik? Burada bunu yapamamışlardır örneğin. Gelirler iki bin yirmi ikinin ikinci, iki bin yirmi birin ikinci çeyreğini atarlar. Geliriz bakarız yapmışlar mı yapamamışlar mı? Bu şekilde yol haritasını incelemek her zaman önemlidir. Örneğin dördüncü çeyrekte, şu an bulduğumuz çeyrekte, e, gireceğimiz çeyrekte daha doğrusu yapacakları şeyler de burada bunlarmış arkadaşlar. Örneğin X-Chain dinamik e, fee ücretleri, X-Chain pruningleri, e, fast senkronizasyonları, yani hızlı sek-, senkronizasyonları şeklinde hedefleri de iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde varmış. Bu şekilde yol haritaları her zaman önemlidir. Burada yine kendi labslarını görebiliyoruz. Yani, e, projelerinin detaylandırılmalarını Ava Labs şeklinde farklı bir proje bu aslında. Diğer projelere destek amaçlı, e, diyebiliriz. Burada yine Bloomberg'deki haberlerini, The Block'taki, Coindesk'teki, Wired'daki haberlerini de inceleyebiliriz. Buradan takımlarına, e, bakabiliriz.
Buradan tabi iletişim de kurabiliriz arkadaşlar. Şimdi ise Binance Smart Chain kısmına geldik. Burası da gerçekten önemli bir kısım arkadaşlar. Buraya nereden ulaştık hatırlarsanız geldik. E, buradan Community kısmından baktık ve Explorers kısmından Binance Smart Chain yani B S C Scan kısmına geldik ve bunu yeni sekmede ne yaptık arkadaşlar? Açmış olduk. Video yine çok uzadı. E, Binance Smart Chain Scan kısmını da ne yapacağız arkadaşlar? Bu videonun e, diğer videoya aktarıyor olacağız. Videoyu çok fazla uzatmamak için e, diyeceklerimiz bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.